Merhabalar. Ee, Kadırga Koyu e, şu an bulunduğumuz yer. Deniz epey dalgalı. Çakıl taşları dolu. Şu şekilde göstereyim. Taşlık bir yer. Zaten bu bulunduğumuz bölge Ayvacık. Ayvacık, Çanakkale'ye bağlı. Kadırga Koyu, Ayvacık, Çanakkale. Bu Ayvacık Çanakkale bölgesi hep böyle çakıl taşlı. Ee, bu en güzel yerlerinden bir tanesiymiş bu bölgede. Anlattığım tüm bu bilgilerin, şu an söylediğim ve söyleyeceğim bin aksinde, yani buradan daha güzel bir yer bilen falan varsa onu demek istiyorum. Yorumlarda belirtirse en azından e, hem biz hem de daha sonra bu videoyu izleyecek olanlar da bilgilenmiş olurlar. Ee, yani araştırmalarımızın sonucunda en iyi yer bulunduğumuz bölgede. Tabii çok uzaklaşmadan burayı bulduk. Ee, burası gayet güzel. Hani e, gir- girişi yaptıktan sonra en son bu e, Dove Otel var burada. Şu şekilde göstereyim. Bu Dove Otel'e kadar e, bir plaj sahası var. E, plaj alanında e, araba park yerleri tabii çok zor değil. Hani epey bir park yeri var ama birçoğu işletmeciler tarafından kapatılmış. Hani ücret veriyorsunuz. Ee, halk plajı girişinde de park edecek yere zaten yirmi T L ücret alıyorlar. Ee, onun dışında mesela şöyle söyleyeyim, şurası Mavi Beach'in, e, Mavi Beach adında bir yerin park yeri. Onun şezlongları, şemsiyelerini kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında mesela şu hemen yanında burada herhangi bir işletme söz konusu değil. Bu tip yerlere ücretsiz park edebilirsiniz. Ee, sahil boyunca böyle ücretsiz park yerleri göreceksiniz. Bunu belirteyim. Ee, işte ücret olarak da iki bin yirmi bir yılı için e, mesela bir otelle sorduğumda o, e, şem, iki şemsiye, pardon bir şemsiye iki şezlong e, kırk T L olarak ücret belirttiler. E, diğer limanlara kıyasla yüksek değil. E, Yeme içme de aşırı pahalı değil yani bu taraf. Ee, genelde bungalovlar falan var. Böyle biraz salaş mekanlar. Ee, yorumlara falan da restoranlara bakabilirsiniz. Ee, onun dışında park yeri vesaire söyledik. Tabii bu kiraladığınızda şemsiye olmuş, şunu da belirteyim. Ee, duş alma yerleri, e, soyunma kabini, tuvalet ihtiyacı, o tip imkanlardan da yararlanıyorsunuz. Onlar da var. Ayrıca restoranı kullanınca içinde olmuyor. Ayrıca bir ücret al- alıyorlarmış. Onu da e, sormuştum. Onu da belirteyim. Yani her türlü şezlong ve şemsiye kullanacaksanız e, ücret ödüyorsunuz. Şu şekilde deniz epey dalgalı. Yani bu bölgede kumsal yok maalesef. Yani bu, bu tarafa gelmek isteyenler için kumsalı yok. Yani en kötü tarafı da bu olsa gerek. Maalesef. Kumsal seven bir aile olarak çocukla kumsalı arıyoruz. Buraları da görmüş olduk böyle. Bu şekilde göstereyim. Evet, gayet güzel ama arka taraf dağlar, dağın eteğinde e, müthiş güzel esiyor. Sıcaklamazsınız yani. Deniz de çok da soğuk değil. Ee, ha bu arada belediyenin park yeri de e, öbür taraf, arka tarafımızda da vardı. Bu Dove Otel'in e, içinde hemen eteğinde de var. Şurası. E, yirmi T L park ücreti var. E, duş ve şey içinde diye yazmışlardı. Onu da belirtmiş olayım. Evet. Diğer detayları da aklıma gelen bir şey olursa ben yoruma yazarım. Siz e, açıklamaya yazayım. Sizler de yorum kısmına falan belirtirseniz e, etkileşmiş oluruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.